Merhaba, ben bir kutup ayısıyım. Kutuplarda yaşayan en büyük etobur hayvanlardan biriyim. Beyaz tüylerim ve kalın derim sayesinde soğuktan korunurum. Ayrıca çok iyi yüzebilir ve avlanabilirim. Kutup ayıları olarak genellikle yalnız yaşarız, ancak üreme dönemlerinde eş ararız. Yavrularımızı kar mağaralarında doğurur ve onlara 2 yıl boyunca bakarız. Kutup ayılarının en büyük tehdidi küresel ısınmadır. Buzullar eridikçe yaşam alanımız ve yiyecek kaynaklarımız azalıyor. Bu yüzden kutup ayılarını korumak için hepimizin çaba göstermesi gerekiyor. Eğer bu videoyu keyifle izlediyseniz, lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğeni butonuna tıklamak beni motive ediyor ve daha fazla içerik üretmeme yardımcı oluyor. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ihmal etmeyin.